Mimarlık isteyen yok mu? Mimarlıkla ilgili Fahrenheit şöyle bir durum var. Mimarlıktan ciddi bir kaçış var hocam.
Allah Allah.
Evet, inşaat mühendisliği ve mimarlıktan. Yani şimdi bu yıl inşaat sektörü daraldı ya son 2 yıl. Zannediyor ki arkadaşlarım 5 yıl sonra da aynı tablo olacak.
Bu ne kadar büyük bir hastalık değil mi? Ana göre hareket ediyoruz.
Ya evet.
Geleceğe göre değil de o ana göre.
Bu ana göre hareket etmek.
Çok büyük hata.
Yani mimarlığa özel yayın yaptık biz televizyonda da. Çünkü üzülüyorum, çok kıymetli, çok güzel bir alan.
Evet. Evet.
Sanal oyunlarda şehirleri tasarlayan mimarlar varken günümüzde, bakın mimarlar sadece bina yapmıyor artık. Sanal oyunlardaki o şehirleri, yaşam alanlarını tasarlıyor. Başka bir yere doğru evriliyor mimarlık. Bu kadar kıymetli bir alanın sadece bugün iş yok alanına sıkıştırmayın. Mimarlık seçecek arkadaşım, sen seçimini yap. Sıralamalarda çok yükselme beklemiyorum. Mimarlık okurken hocam mesela çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki, MEF'ten konuk ettik.
Hı hı.
Çok bak değişik bir bakış açısı ve çok güzeldi. Mesela dedi hukuk, kentsel dönüşüm var dedi hocam.
Evet.
Hukuktan anlayan mimarlar lazım dedi. Yandal olarak hukuk yapabilirler dedi.
Hukuktan anlayan mıyım? Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Mali tablolardan, ekonomiden anlayan mimarlar lazım dedi. Sosyoloji, psikoloji yandal yapmış mimarlar lazım dedi. Dünyada da trend bu tarafa doğru gidiyormuş.
Hayat bizi nerelere getiriyor değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Yani mimarlık açısından baktığınızda bence sosyoloji, psikoloji, hukuk, ne denir ona, ekonomi gibi alanlarda yandal yapabilirsin. Mesela dedi bunların işsiz kalması mümkün değil zaten.
Şimdi çocuklarımız korkuyor ya, en büyük korkuları şu.
Hı hı.
Hata yapar mıyız?
Evet.
Yanlış tercih yapar mıyız? Sıkışır kalır mıyız?
Evet.
Allah'tan yeni sistemler, yeni düzenlemeler burayı rahatlatıyor.
İyi oldu hocam ama ya.
Rahatlatıyor.
Çok iyi oldu o.
Yan dal yaparsın, yüksek lisans yaparsın ve ilgini çeken alana güzel bir şekilde kayarsın.
Evet.
Kendi yolunu kendin belirlersin. Bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Bazen soruyorlar, hocam tıp zor mudur? İstiyorum ama işte tıp zor mudur? İşte filanca böyle midir falan. Bir şeyin kolay ya da zor olması senin ona yatkınlığınla nasıl baktığınla alakalı.
Evet. Nasıl baktığınla da ilgili. Hı hı.
Burada hani meslek seçerken pek çok kriter var. Bakacaksın, sen para mı istiyorsun? Makam derdinde misin? İnsanlar senin önünde saygı mı duyuyor? Alkış peşinde misin insan?
Mesleklerin tabi bu dağılım farklı. Filancıyı seçersen işte para da ağır basıyor. Öbürünü seçersen makam daha ağır basıyor.
Rakama tabii.
Bunları değerlendirerek meslekleri seçmek lazım.
Bazısı laboratuvardan çıkmadan çalışıyor, mikroskop altında çalışıyor. Bazısı bilgisayarın başından kalkmadan çalışıyor.
İstemiyor insanlarla muhatap olmak. İnsanlarla muhatap olmak istemiyor.
Evet.
Kafası çalışıyor, derli ama insan ilişkilerinde hoş. Ya laboratuvarda uçuyor bu adam. Bırak o laboratuvara gömülsün.
Evet.
Orada mutlu ve gerçekten ne güzel işler çıkartıyor.
Ve bunu senden başkası da bilemez sevgili arkadaşlar.
Bilemez ama yaşlarda genç ya.
Evet.
Ya bizim hala, yani diyorum ya, manevra yapma alanımız var. Sıkışık değilsin, çaresiz değilsin.
Evet.
Bir branşa başlayıp yanı değil.
Yolun sonu değil. Yolun sonu değil.
Değil.
Bu işte önümüzdeki dönem sana bir sürü yol gösteriyor sistem artık.
Evet.
Orada mutlu olmadın, başka bir yere geçme şansı veriyor.
Veriyor. Burayı ben bağlayayım sonuca. Hani para mı, alkış mı, hoşgörü, makam mı, saygı mı, bürokrasi mi?
Evet.
Bunu hesabını yaparken şimdi tüketim ekonomisi var ya, içimiz dışımız reklamlarla ve algı yönetimleriyle dolu ya.
Evet. Evet. Tüket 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 deniyor ya.
Çocuklar önce paraya bakıyorlar. Şimdi önce hemen paraya bakıyor.
Evet.
Yanlış.
Evet.
Bence önce tamam bunların hepsini yani, ya bunu tartışmıyoruz ama bak ne söyleyeceğiz.
Para önemli tabii ki canım. Parasız da mutluluk olmuyor hocam. Ha.
Yaptığın işten keyif alman. Severek yaptığın bir iş. Severek iş yapmak da her şey yuhu yaşasın ben aşık, öyle bir dünya yok.
Yok, çok zor da olsa.
Ama yani hayatın bir takım zorluklarını göze alacaksın. Bu zaten var. Kim sana her şey pürüzsüz gidiyor falan diyorsa yalan söylüyor.
Hı hı.
Öyle bir dünya yok.
Evet.
Ama hakikaten sana uygun, severek yaptığın bir işte sen ezici bir şekilde yırtıp gidiyorsun. Kitaplarımın birinde yazdım gerçek hadise. Bir dönem bir hastanede yöneticiyim.
Hı hı.
Bir hemşire arkadaşımız var. Sabah geliyor, erkenden geliyor. Neşe saçıyor. Fıkralar mıkralar anlatıyor. Bayanlar arasında fıkralar. Neşe saçıyor. Öğlene kadar 3 birim iş yapıyor. Kendi işini yapıyor, arkadaşına yardım ediyor, ona yardım ediyor. Enerjik. Öğlen arası oluyor. Ay diyor, hiç hastane yemeği falan yiyemem diyor. Arkadaşlar birleşiyorlar arabayla. Yakınlarda nerede keyifli yiyebileceği yiyecekler varsa yiyor güzelce. Geliyor. Öğleden sonra da 3 tane iş bitiriyor. 3 birim iş bitiriyor. Çok çalışkan, çok üretiyor. Herkes seviyor. Ay diyor, akşam filme gideceğiz diyor. Ay eşimle şunu yapacağız diyor. Çocuğa bunu yapacağız diyor. Bir, bu kadının eşinin ekonomik durumu çok sıkıntılı. Tüccar ve sıkıntılı. İki, çocuğunun rahatsızlığı var. Ya.
İnanmıyorum hocam. Nasıl bir iç motivasyon?
Kadın herkesi sırtlamış gidiyor.
Dimdik.
B şıkkı diğer bir arkadaşımız var. Yani biz her gün bakıyoruz böyle. Öbürü dimdik böyle yuh acı çekerek geliyor.
Yataktan zor kalkmış. <laughs> Hayır.
Allah'ın emri her gün geç geliyor. Öğlene kadar bir belki iki birim işi zor bitiriyor. Öğleden sonra bir birim iş yapıyor. Ötekinin yarısı kadar bile çalışamıyor. Ama akşamüstü çıkarken nasıl yorgun, nasıl bitkin gidiyor var ya, sanki bütün dünyanın işi, angaryası ona yüklenmiş gibi.
Evet.
Dolayısıyla yaptığınız işi sevin, sevdiğiniz işi yapın, size uygun olan işi yapın. Yorulmazsınız.
Hı.
Yorulmazsınız. Hayatınızın tamamı daha eğlenceli, daha keyifli geçer.
Evet.
Diğer alanlarda hayatın, yani iş dışında kalan kısmına da enerjiniz, gücünüz kalır, hayatın tadını çıkartırsınız.
Evet, evet. Geçecek.
Dolayısıyla hemen ilk başa parayı koymayacaksın.
Bütün bu zorluklar da geçecek. Koymuyoruz.
Para devamında geliyor zaten.
İnşallah.
Sana uygun olan işi kovalayacaksın önce.
Peki, şimdi sonuçlar ne zaman açıklanır? Şöyle, ben 24'ünden sonra bekliyorum. 24'ü haftası apartta olacağız. Çünkü 29'unda online kayıt başlıyor. 31 Ağustos'ta da normal yüz yüze kayıt başlayacak. 28'ine kalmaz diye düşünüyorum doğal olarak. Yani 24, 25, 26 o aralarda açıklanır diye düşünüyorum. Tabii o zamana da daha çok var hocam. Şimdi nasıl yaşayacaklar?
Evet.
<laughs>
Ya evet.
Yani değil mi? Yapacak hiçbir şey yok ama. Mümkün olunca dinlenin, kafa dinleyin değil mi hocam? Ne yapacaklar?
Yani sürekli bir şeyin altını çiziyoruz ya. Hayat dediğin şey zorluklar da geliyor, güzellikler de geliyor. Bizim biraz dirençli olmamız lazım.
Evet.
Yani o gardımızı biraz yüksekte tutmamız lazım.
O bekleme de heyecan ama hocam, keyifli bir heyecan yani.
Keyifli bir heyecan. Yani olumsuzluklara karşı daha güçlü olabilmek lazım. Her böyle minik şeyde de dökülmemek, yıkılmamak gerekiyor.
Evet.
Ama bu sene zor bir sene oldu.
Zordu. Ama son artık, son sayıyoruz.
Hakikaten zor bir sene. Evet.
Sonuçlarda da son, bak heyecan yaptım, kalem uçuruyor. Son sayıyoruz. 24, 25, 26 civarı ben bekliyorum sonuçları. 29'unda da online kayıtlar başlayacak. Ha bu arada şimdi sen yerleştin, istemediğin bir yeri yazmıştın listene, yerleştin. Kayıt olmayacaksın değil mi? Seneye yarıya düşecek OBP'n. Ona da düşün. Yani eğer hiç ummadığın yere yerleşebilirsin sevgili arkadaşlar.
İstemediğin yere yazma.
Bir arkadaşım yazmıştı, hatırlamıyorum. Bu sezon. O çok böyle şey bir karakter bir soru. Diyor ki işte diyor ben ön lisansla yazacağım diyor. İlk sırada lisansları yazacağım ama gelmez değil mi diyor. Şimdi gelmez değil mi dediğin şeyi asla listene koymayacaksın.
Oo.
Oldu da yukarıdakilere giremedin, ön lisansa girdin. Ne olacak?
Evet.
Bir örgün eğitime kaydın yapıldığı an, yani şey yerleştiğin an gidip kayıt da yaptırmasan sen bir sonraki sene OBP'n yarıya kırılıyor. Ben geçen örneğini verdim. İTÜ'ye yerleşmiş bir arkadaş 40 bin sıralamaya girmiş, yerleşmiş. Bu yıl tekrar girmiş. Aynı başarıdan daha yüksek başarı yaptığı halde sıralaması 80 bin civarı gelmiş.
Hmm. Hmm.
Ceza öyle küçümsenecek bir ceza değil. O yüzden listende bak, Gelmez değil mi dediğin her şey çıkar sakın. Gelir. Bir de olur yani, gelir.
İstemediğin yeri yazma.
Evet.
Evet. Gitmeyeceğin yeri yazma.
Bir de hocam şey var. Üniversite farkı, hani siz demişsiniz ya, mühendislik okuyan, İTÜ'de mühendislik okuyan, Yıldız Teknik'te mühendislik okuyandan daha mı mutlu olacak?
Evet. Çok güzel bir soru bu. Çok güzel bir soru bu. Çok güzel bir soru bu.
Evet. Yani ne diyorsunuz ona?
Hani öğrenciler bakıyor, rakamlar havada uçuşuyor.
Evet.
O puan, sıralama bu falan filan.
A klasman daha janjanlı hani.
Doğru.
Ha.
Peki çok klas bir soru. Bu normal hayatın anlık rakamları, bir de hayatın matematiği var. Hayatın bütünlüğü var.
Evet.
Gerçekten İTÜ İnşaat Mühendisliğini kazananlar, Yıldız İnşaat Mühendisliğini kazananlardan daha mı mutlu olacak? Daha mı başarılı olacak?
Evet. Aslında buna çok da alakası yok yani.
Bu şey mi? İTÜ eşittir daha mutlu, böyle bir payda var mı?
Evet.
Yok. Yok.
Yok.
Yani hepimiz olgun yaşlardayız. Görüyoruz. Çok üst klastan mezun olanların bir kısmı çok daha sıradan bir hayat yaşarken hayat devam ediyor. Yeni sayfalar açılıyor.
Aslında yolculukta ne yaptığınla ilgili hocam.
Yol harikasınız. Yoldasınız. Yolculukta ne eklediğinle çok alakalı.
Evet. Bu yolculuk devam ediyor yani.
Ben Gökhan Bey, bizim çok uzun süre Amerikalarda yaşamış, Atlas Üniversitesi'nin şu an başındaki, yeni tanıştım.
Hı hı. Atlas Great'in başındaki hocamız. Hı hı.
Hani bekliyorum işte Boğaziçi mezunuyum falan filan. Adam hani Amerika'daki pek çok üniversitenin CEO'su falan bir anlatıyor anlatıyor bitmiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Karadeniz Teknik mezunu.
Üniversite. Tabii.
Yani insan kendini geliştirebiliyor. İnsan kendini zenginleştirebiliyor.
Evet. Tabii üniversitenin o iklimi verip vermemesi önemli.
Üniversite size altyapıyı sağlıyor, sonrası sana kalıyor.
Ya, sağlıyor. Sonra sana kalıyor.
Yıldız'daki çocuk kendini daha iyi geliştirdiyse yırtıp geçiyor.
Evet.
Hayat böyle bir şey.
Yani artık şu üniversiteden kesin iş var ya da kesin seni alırlar yok. O bitti. O bitti. Onu kafanıza sokun. Yani bir üniversitenin diplomasının iş bulma garantisi bitti artık. Dünya senin nasıl olduğunla ilgileniyor.
Sen kendini ne kadar yetiştirdiğinle, hayata ne kadar istekli olduğunla, ne kadar motive olduğunla alakalı.
Evet. Ne yaptığınla hocam. Evet. Ve ne ürettiğinle ilgileniyor.
Ben çok ilginç bir hatıram var.
Buyurun hocam.
İlk defa anlatıyorum. Yani kitabımda bile kitaplarda bile yazmadım. Ben nereden biliyorum, havaya girdim şimdi herhalde.
Buyurun hocam, güzel oldu.
Yahu ben de üniversite sınavına gireceğim. Bursa İnegöl'den çıktım. Anne baba helalleştik falan.
Hı hı.
Tek başıma atladım otobüse, Bursa'ya geldim. Sınav Bursa'da olacak. Yürüdüm yürüdüm, belli bir yere geldim. 2 kilometre kaldı gideceğim okula. Bir aileyle karşılaştım. Ama böyle şık, gösterişli bir aile.
Hı.
Anne, baba ve kızları var.
Adamcağız biraz şaşkın, adres sordu bana. Dedim ki benim gireceğim okulun hemen yanındaki okul. Şöyle gideceğiz. Aa, delikanlı ne güzel dedi. Beraber gidelim dedi, hem de sohbet ederiz dedi. Hay hay dedim. Yürüyoruz. Şimdi yavaş yavaş beni yoklamaya başladı. Ne istiyorsun dedi. Tıp fakültesi istiyorum dedi.
Hı hı.
Oo dedi, vay dedi. Peki dedi şunu yaptın mı, bunu yaptın mı? Özel dersler aldın mı? Şimdi ben İnegöl'de bir meslek lisesinden mezunum. Sayısal derslerin önemli bir kısmını hiç görmemişim. O sene dershaneye gittim. Ne kadar açığı kapatabilsem kapattım. Ama bende türev ve integral yok. Ve tıp istiyorum. Şu hakikaten çok mantıklı bir şey değil bu.
Değil, evet.
Adam döndü, baktı, baktı, acıdı sanki. Bilmiyorum yani.
<laughs>
Ve bana dedi ki
Yok hocam, bence idealist olduğunuz için hoşuna gitti.
ama yanlış. Yani yarım saat 40 dakika sonra sınava girecek bir öğrenciye böyle bir konuşma yapılır mı?
Öyle mi? Ha, ay yapılmaz tabii.
Evladım dedi, hayatın gerçekleri başka dedi. Bak dedi, biz de tıp istiyoruz dedi. Türev integralden dedi kızım soru kaçırmaz dedi.
Ha.
Şu kadar özel ders oradan aldım. İstanbul'dan şu hocaya gönderdim, onu yaptım, bunu yaptım dedi.
Ay o da yanlışmış canım. O da çok vicdansız hoca <laughs> adammış.
Akıllı olalım yavrum dedi. Akıllı olalım yavrum dedi. Yani olacak şey var, olmayacak bir şey var dedi.
Ha.
Bir şeyler bir şeyler. Adam konuştu, ayrıldık. Dizlerim titriyor. Ya benim bir hayalim var, hedefim var, sınava gireceğim ya, adama bak.
Ay sınav öncesi hocam ne kötü olmuş ya. Hii, çok kötü olmuş.
Dizlerim titriyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Anneannemin öğrettiği bir dua vardı. Çok güzeldir, kısacık. Okudum duamı. Rabbi asir ve la tuasir, Rabbi temin bil hayır. Birkaç kere okudum falan. Bir silkelendim. Şey var tabii.
İnanç, umut.
İnanç var, bir de şey var. Hani böyle dava falan bir şeyler bir şeyler var.
Ha.
Bir marş patlattım kendimce. Ondan sonra silkelendim. Tekrar kendime geldim. Yürüdüm gittim. Ben türev ve integrali bilmeden tıp fakültesi kazandım. Yani vasat o döneme göre, şimdi çok güzel oldu ama sıradan bir tıp fakültesiydi.
İyiymiş hocam.
Nereye getireceğim mevzuyu?
Hı hı.
O benimle beraber sınava girecek o adamın kızı. Hani özel ders alan, türev integrali havada hiç kaçırmayan hanımefendi, o genç kız.
Girdi mi hocam? Hı.
O tıp fakültesi kazanabildi mi? Çok merak ediyorum. Kazanmış olabilir. Hacettepe kazanmış olabilir.
Sonra ne oldu?
Cerrahpaşa Çapa. Peki sonra ne yaptı? Uzman olabildi mi? Bilmiyoruz. Şu an hani yaşıyorsa her şey, hani hayatında mutlu mu?
Hı hı.
Her şey yolunda gidiyor mu? Bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama ben kendime baktığım zaman ay diyorum, ay diyorum.
Hocam kitaplarınızda aldığınız yol, uzmanlıklarınız.
Çok şükür diyorum ya, çok şükür diyorum. Aa daha ne olabilir diyorsun ya. Daha ne olabilir?
Evet.
Yani o yüzden yolculuk olarak bakarsanız bu sürece, evet, ve ne kadar zenginleşirsem o kadar kar diye bakarsanız hayat daha kolay olur hocam.
Yolculuk devam ediyor. Buradan şunu da anlamasın arkadaşlarım.
Hı hı.
Yolculuk devam ediyor. Hocam hep mükemmel mükemmel. Hayır, hep mükemmel falan gitmez.
Yok.
Arada çuvallarsın, arada sınav kazanamazsın, arada saçma sapan hocaya denk gelirsin, canını yakar.
Tabii. Arada batarsın.
Arada batarsın, arada sene kaybı da yaşarsın.
Olur.
Ama yolculuk devam ediyor.
Olur. Devam ediyor.
Buradaki püf nokta, pes etmeyeceksin. Hayat bu zaten. Yoluna, hedefine, aşkına devam edeceksin.
Zaten devam edebilen de sonunda başarıyı yakalıyor.
Kazanıyor.
Evet. Başarıyı yakalıyor.
Devam edebilen kazanıyor.
Vazgeçmeyen başarıyor.
Vazgeçmeyen kazanıyor.
Sevgili arkadaşlar, şimdi bir takım listeler geldi bana. O listelerde gördüğüm şöyle bir sorun var. Barajları bilmiyorsunuz. Şimdi sen 300 bindeysen mimarlığı listene yazabilirsin. Bir engel yok. Ama seni hop onun üstünü çizer yazılım tararken. Barajları biliyor olmanız lazım. Şimdi o yüzden tekrar hepsini hatırlatacağım size. Mimarlıkta 250 bin barajı var. 250 binden aşağı olan arkadaşlarım yazamaz. Öğretmenlik PDR dahil 300 bin barajı var. Özel yetenekli öğretmenlik alanlar var. Beden eğitimi öğretmenliği, müzik öğretmenliği gibi. Onlarda baraj 800 bin. Mühendislikte 300 bin. Orman, ziraat, su mühendisliği dahil değil bu 300 bine.
Derin hayat.
Onlarda baraj yok. Tıp 50 bin, diş 80 bin, eczacılık 100 bin, hukuk 190 binden 125 bine çekildi, öyle kaldı. Yok, ellemedi yani 125 bin. Bu barajlara dikkat et. Şimdi diyor ki bir arkadaşım, evet var ama dolmamış ki diyor. Dolmamış, ben o yüzden yazdım diyor. Dolmasa da senin sıralaman bu barajın altındaysa yerleşemiyorsun. O yüzden listende onu harcama, olur mu? Yani onu listene yazman o satırı kaybetmen demek. 24 tane hakkın var. Bu barajlara uymuyorsa onu listene koyma. O bölüm dolmasa da, her yer boş kalsa da seni oraya yerleştirmeyecek. Yok bundan bu sene vazgeçmedi. Biz biraz dinlendirdik, hani pandemi vardı, zor bir süreçti. Keşke bu sene biraz esnese dedik ama esnetmediler. Yoksa normalde ben de hani kaliteli eğitim açısından bu baraj sıralamalarını, barajları destekliyorum ama bu sene biraz mücbir sebepti. Keşke yok biraz hoşgörülü olsaydı ama olmadı. Mecburen şey yapacaksınız, o barajlara uyacaksınız. Bu dönem özel yetenekle öğrenci alan okullar sınav yapacaklar Eylül'de. Başvurular başlayacak. Onun içinde kimler başvurabilir? Okulların özel koşulları olabiliyor. Sınavına girmeyi düşündüğünüz, mesela diyelim ki X Üniversitesi Konservatuarı şan eğitimine gireceksin. O okulun özel şartlarına bak. Ama ilk sınavda 150 barajını aşmış arkadaşlarım başvurabilir. Ama bazı konservatuar mesela 200 bin sıralama istiyor.
Bazı özel koşullar istiyor. O yüzden özel yetenekle girecek yerlere başvuracak arkadaşları bu dönem okuldan takip etsinler. Okullardan takip etsinler. Onlar özel koşullarını, ne zaman sınav yapacaklarını, bir sürüsü yaptı. 4. sınavları yapacaklar diye biliyorum. Oraları da kaçırmayın. Hani bu alanda eğitim görecek arkadaşlarım. Bu arada sen listeni de verebilirsin. Bak o da önemli. Bu özel okulların, diyelim ki konservatuvar sınavına girdin, tiyatro bölümüne girdin, orayı kazandın. Tercih listesi yaptın, sosyoloji yazdın, kazandın. Ama sonra birinde okuyabilirsin. Hani ikisine de o sınav hakkını da kaybetmiyorsun ama bir tane okulda okuyabilirsin, birini seçeceksin.
Hmm.
İkisini aynı anda okuyamıyorsun. Aynı anda lisans okuyan arkadaşlarım ön lisans örgün eğitimde okuyabiliyorlar. Okulu senatosunun kararına bağlı ve kontenjanına bağlı. İki ön lisans programı aynı anda yan dal, çift ana dal olarak yapılabiliyor. Mesela İstanbul Atlas Üniversitesi Tanıtım Ofisi'nden yapıyoruz yayınımızı. Burada ön lisans programı iki tane okuyabiliyorsun çift ana dal olarak. Bunun için de ilk sene not ortalaması sınırı koyuyor okul. Not ortalamanı tutturuyorsun. Not ortalamasını tutturamayan yapamıyor çift ana dal. Hani iki dal okumak isteyen arkadaşlarım çalışkan olmak zorunda. Not ortalamalarını yüksek tutmak zorunda. Hocamın dediği o yol ayrımları var ya, onlar için bunlar önemli. Mutlaka bunları biliyor olmanız lazım.